Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Hazırsanız elmas kapmaca ile başlayalım. Uzun bir süredir Brawl Stars oynamıyorduk ve uzun bir süredir yoktum. Yine her zamanki olduğu gibi Brawl Stars oynayacağız. Kesin yine ortalık karışacak. Leon, sekiz bit ve ben Edgar. Şöyle ben şu tarafa gideyim. Tamam, ilk killimizi aldık. Bir dakika, sekiz bit'e dikkat. sekiz bit çok tehlikeli. Çok tehlikeli, çok tehlikeli. Bir dakika. Tamam, sekiz biti öldür. Gelin siz buraya. Oğlum geçemedim, o ne ya? Önümde ağaç gibi bir şey varmış. Mantar. Şöyle hemen bir mıknatıs atalım. Ne olduğunu bilmiyorum ama. Galiba bütün elmasları bize getiriyor. Öldüm. Matty öldürdü beni. Hemen şöyle bir cumburlops atlayalım. Tamam, öldün sen. sekiz bite dikkat. sekiz bit çok tehlikeli. Çok tehlikeli. Hemen şu tarafa bir geçelim. Tamam. Canımız tazelendi. Ticket gel buraya. Ölmeyeyim, ölmeyeyim, ölmeyeyim. Elmasları alayım, elmaslar. Ama öldüm. Kırmızı takım mı? Ne diyorsun ya? Bütün... Bir dakika, tamam. Elmasları aldım. Bomba patlamasın. Tam Ticket'ı da öldürdüm. Bombikler patlamasın. Tamam. Geri sayım başladı. Bütün elmaslar da bende. Ben sadece burada saklanayım. Ben sadece saklanıyorum. Geliyorlar. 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 üç, iki, bir ve sıfır. Kazanan mavi takım. Bakalım biz neler yapmışız. Devam dedik. altı kişiyi öldürüp üç defa da ölmüşüz ve maçı, maçın kaderini belirledik. En çok iyileşme yapmışız. Devam dedik. Hadi bir kişi daha gelse başlayacağız. Bir kişi yok mu? Ve geldi. Kısacası tüm sıcak bölgeyi ele geçireceğiz. Hemen şuradan böyle bir gidelim. Gelin buraya. Frank, Frank çok tehlikeli. Kaç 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 kaç. Canım çok az. Bir vursalar öleceğim. Gel buraya sen. Sen gel. Öldüm ya. Shelly beni öldürdü. Shelly'yi öldüreceğim yani. Öyle bir şey zannettim. Ama Shelly tehlikeli çıktı. Gel sen buraya. Öleceğim, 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 öleceğim. Öldüm. Şöyle bir Jumbulops. Atladık. Gel sen buraya kardeşim. Yine öldüm, yine öldüm, yine öldüm. Bu maç kırmızı takım aşırı derecede tehlikeli oldu. Gelin oğlum. Gelin siz. Tamam, Shelly'den intikam aldık ama yine öldük ya. Bosnia Soldier. Kırmızı takım M V, M V P miydi, P V P miydi? Öyle bir şey çıktı. Şöyle Jumbulops atladık. Gel buraya Frank. Tamam, Frank'i öldürdük. Shelly, Shelly öldürmeye. Shelly altı N altı A.
Yani etrafa bakın ya, bombalardan geçit yok. Şöyle bir dakika, kaç Barış ve düşman sıcak bölgeyi ele geçirdi. Maç bitti. Biz çok kötü bir verim yapmışız, hiç bakmadım. Bir defa birini öldürdüm, o da Shelly. Beş defa da ölmüşüm. Bir tane de soygun oynayalım bakalım. Soygunda neler yapacağız. Soygun, düşman kasasını patlat. Tamam. Okey. Hemen şöyle bir ışınlanalım. Geldik buraya. Vur vur. Tamam, bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika, öldüm. Fatih. Nerede olduğumu şaşırdım ya. Hani o derece bir karmaşıklık. Ben ışınlandım hemen. Bir dakika. Bir dakika, kaç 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 kaç. Kaç Barış, kaç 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 kaç. Bir dakika, öldüm. Ramazan Baba Piro beni öldürdü. Bu isimler de çok meşhurdur. Böyle Roblox Baba Piro. Vur vur vur, tamam. Ayıyı da öldürdük. Ayı. Şu kaktüsleri hep unutuyorum ya. Vurdum ama az. Öldüm yine. Fatih. Şuraya bir atlayayım. Fatih gel buraya. Gel buraya. Tornado mu yaparsın sen? Tornado mucusun? Öldüm. Gel buraya Fatih. Tamam, Fatih öldü. Ramazan Pro. Gel buraya Ramazan. Ben ışınlanayım. Burada çok işim yok. Ayı geldi. Ayı geldi. En azından biraz vurayım. Vurdum ve öldüm. Fatih. Yine beni öldürdü. Ya burada amacımız kill değil. Amacımız hemen kasayı patlatmak. Maç bitti zaten. Kırmızı takım yine kazandı ya. İki maçtır çok kötü gidiyoruz. Geçen maç yaptığımız verimin yine aynısını yapmışız. Phoenix seni arkadaş olarak eklemek istiyor. Okey. Kabul. Barış'la böyle bir profil var. Arkadaşlık isteği gönderebilirsiniz. Şimdi. Bir tane de tek hesap oyuncularda zaten bulundu. Tek hesaplaşma. Hayatta kalan tek kişi ol, dış etkenler. Ne demek dış etkenler? Anlamadım. Hadi bakalım. Yine mıknatıs var. Kaç Barış, kaç kaç kaç. Şu, şu tarafa gidelim. Elmas attık oraya. Gelin buraya, gelin buraya. Öleceğim, öleceğim. Kaç Barış, kaç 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 kaç. Kaçayım ben en iyisi. Tamam. Bir dakika. Kapana kısıldım. Kapana kısıldım. Gel buraya Edgar. Öldüm ya. Tiago altmış dokuz öldürdü beni. Arkadaşlar bu videodan da bu kadar olsun. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum bırakmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.